İki, iki saat önce bir üniversiteden hoca bana bayan ihbar etti. Geldik buraya. Yavrulara da muhtemelen yemek bırakmışlar. Atıp gittiler. Nasıl olsa çöpe gelen görür. Başlamış. Yani ciddi de sağlık sorunu. O, o... Şey yapalım mı? Kal. Bak burada da var. Bunlar oradan getirdiklerimiz. Bir kısmı içeride. Oradan gelen yavrular bunlar. Salya var, bir şey yok sana.
Bilmiyorum başkanım, daha yeni yani. <laughs>
Neresiydi o bölge? Anlatır mısınız başkanım? Bilgi verir misiniz?
Bugün hakikaten insan olarak üzüldüğümüz bir manzarayı, bir vahşeti yaşadık. Daha doğrusu tanık olduk. Üniversitede görevli bir öğretim görevlisi arkadaşımız bize ihbarda bulundu. Biz de kendimiz oraya gittik. Bizim katı atık tesisimiz var. Oraya yaklaşık iki yüz metre, üç yüz metre mesafede yirminin üzerinde yetişkin köpeğin zehirlenerek öldürülüp oraya atıldığını gördük. Bunlar iğneyle zehirlenmişler. Başka bir yerde zehirleyip getirip oraya muhtemelen kamyon kasasından üst üste atıp gitmişler. Tabii daha kötü olanı da bunların yavruları vardı. Onlarca yavru, zannediyorum otuzun üzerinde yavru vardı o bölgede. Onlar da perişan bir haldeydi. E, tabii ki e, ben de o anda sahada olduğum için bizzat kendimin de müdahale etme imkanı oldu. Hem de görevli arkadaşları hemen oraya davet ettik. E, yavruları ve sağ olan diğer yetişkin e, köpekleri aldık, barınağımıza getirdik. E, Orada tabii ölmüş olarak atılan yirminin üzerinde köpek aynı zamanda ciddi bir sağlık sorunu da oluşturacak durumdaydı. Kokmaya başlamıştı tamamen. E, onları da orada e, büyük bir çukur açmak e, suretiyle belediyemizin ekipleri onları da e, gömdüler. Herhangi bir sağlık sorunu oluşturmasın diye. Tabii bunu kabul etmek mümkün değil. Böyle bir vahşetin e, savunulacak hiçbir tarafı olamaz. E, hayvanlarla ilgili bir yasanın görüşüldüğü dönemde, hayvanların uyutulmasından bahsedilen bir dönemde e, böyle bir vahşeti kabul etmemiz mümkün değil. Bunu yapanları da insan kabul etmek mümkün değil. Ben bunları Allah'a havale ediyorum. Çünkü bizi yaratan Allah o hayvanları da yarattı ve bizim onların canlarını gelişigüzel alma hakkımız yok. Ben olaya böyle bakıyorum. Yozgat'ta böyle şeyler olmayacak. Ama e, Yozgat il sınırları içerisinde ve tam katı atık e, arıtma tesisinin olduğu bölgeye getirilerek atılması da e, ayrı bir e, üzerinde durmamız gereken bir konu. Ama dediğim gibi bunlar başka bir tarafta zehirlenip getirilip buraya atılmışlar. Biz üzerimize e, düşen insanlık görevini yapacağız. Biz bu canlılara merhametle yaklaşacağız ve oradaki yavruların hepsini aldık, getirdik. Burada beslenmesini ve barınmasını sağlayacağız. Ee, yine söylüyorum, bu yirminin üzerinde köpeği zehirleyerek öldürenler kimse, e, muhtemelen bir kamyonla getirilip oraya atılmış. E, ben onları Allah'a havale ediyorum. Başka da söyleyecek söz bulamıyorum.
Başkanım bu. Tamam. Tamam. Keke.